Cem Hocam merhaba, hoş geldiniz. Hocam öncelikle teşekkür ediyorum davetimizi kabul ettiğiniz için.
Evet.
Hocam biliyorsunuz bu e, salgın nedeniyle ekonomik düzen değişti, sosyal düzen değişti, bambaşka bir hal aldı. Hukuki düzende de e, alışılmış, öngörülmüş e, mevzuat e, bu düzeni karşılamıyor. Maalesef çok e, ilginç sonuçlar oluşuyor. Biz de burada Salgın Hukuku Platformu e, isimli bir platform kurduk. Sosyal Sorumluluk Platformu.
Hı.
E, konunun uzmanlarından e, bu yeni yeni oluşan durum ve e, sonuçları, etkileri hakkında bilgi almak istiyoruz. E, iş, işçi işveren ilişkilerinde de ilk önce aklımıza siz geldiniz. Siz
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
teşekkür ederiz hocam. E, şimdi e, takipçilerimiz sizi tanıyor ama ben e, yine de bir takdim etmek istedim. E, TOBB Üniversitesi öğretim üyesisiniz.
Hı hı.
Aynı zamanda Milliyet Gazetesi'nden tanıyoruz sizi. E, yorumcusunuz.
Evet.
Hem T V'de hem radyoda yorum yapıyorsunuz. E, bu konularla ilgili çok sayıda çalışmanız var. E, takip ediyoruz. Şimdi en çok merak edilen konu burada hocam, e, dilerseniz başlayalım. Kısa çalışma meselesi.
Hı hı.
E, çünkü e, daha önce vardı mevzuatımızda ama e, hızlı bir şekilde bir anda girdi. Ö- özellikle işverenler bakımından. Uzaktan çalışmayla kısa çalışma e, farklı düzenlemeler değil mi hocam?
Uzaktan çalışmayla kısa çalışma tamamen birbirinden farklı olan, e, kanunda ele alınış şekli e, ve maddeleri <clears throat> bağlamında bile tamamen farklı olan iki kavram. Uzaktan çalışma iş yeri olarak e, iş yerinin coğrafi sınırlarının dışında yapılan çalışmayı ifade ediyor. E, bu genellikle günümüzde evden çalışma şeklinde ortaya çıkıyor. Evden çalışma, uzaktan çalışma aslında e, iç içe geçen iki kavram ve bu kanunumuzda da düzenlenmiş durumda. Bu özellikle pandemi döneminde evden çalışma ilk başvurulan yöntemlerden birisi oldu, özellikle beyaz yakalılar için. Burada dikkat edilmesi gereken husus şu: işverenin yönetim hakkı kapsamında evden çalışma yaptırılabilir. İşveren bunu çalışana doğrudan söyleyebilir. Ancak yapılması gereken şu, sadece iş sağlığı ve güvenliği önlemleri açısından alınması gereken hususların altını çizecekler, belirtecekler, bunu çalışana tebliğ edecekler ve evden çalışmaya geçirecek. Ee, kısa çalışma ise bambaşka bir şey. Kısa çalışma aslında kısa çalışma ödeneği kavramını da beraberinde getiren ayrı bir uygulama. Kısa çalışma kanunumuzda özellikle ekonomik zorluk dönemleri, salgın, deprem, yangın vesaire gibi afet dönemlerinde ortaya çıkan ve gelir kaybında ortaya çıkan e, bozulmaları, düzensizlikleri telafi etmek amacıyla oluşturulmuş bir sistem.
E, iki bin on sekiz yılındaki bu ekonomik dalgalanma döneminde de yaklaşık iki yüz otuz beş bin kişi kısa çalışmadan faydalandı. O dönemde de başvuru oldu ama bugün itibariyle artık bu rakamın iki milyon, üç milyonları bulmasını bekliyoruz. Kısa çalışma konusunda daha önce İşkur Yönetim Kurulu karar alır ve İşkur Yönetim Kurulu çerçevesinde işlem yürütülürdü. Şimdi bu pandemi döneminde özellikle hız kazandırmak bağlamında İşkur Yönetim Kurulu gene bir zorlayıcı sebep kavramını kabul etti ve e, yapılacak incelemeleri, kısa çalışmaya konu olacak incelemeleri e, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Teftiş, Rehberlik ve Teftiş Kurulu'na bıraktı.
Evet.
Şimdi müfettişler inceliyor, uygunluk raporuna göre de kısa çalışmalar devreye girecek.
Evet. Teşekkür ederim hocam. Şimdi kısa çalışma deyince sanki çalışma devam ediyormuş gibi bir algı oluşuyor. Onu açıklığa kavuşturmak istedik açıkçası.
İsterseniz biraz daha açalım burayı Burak Bey.
Efendim?
Burayı biraz daha açabiliriz.
Ee, evet hocam, yani kısa çalışmada işçi aslında çalışmayacak değil mi? Netice itibariyle.
Şimdi şöyle, yok, kısa çalışma iki şekilde ele alınabilir.
Hı hı.
Bir, çalışma sürelerinin tedricen azaltılması.
Hı hı.
İkincisi ise tamamen durma.
Evet.
İlk unsurda, ilk olayda kısa çalışma, çalışma süresinin en az üçte bir oranında azaltılması şeklinde zuhur eder.
Hı hı.
Yani kırk beş saatlik çalışmayı düşünecek olursak, haftalık yasal kırk beş saatlik çalışmayı en az otuz saate inmeniz gerekir. otuz saat ve altında bir çalışma düzenine geçiyorsanız kısa çalışmadan bahsedebiliriz.
Evet.
İkincisi, kısa çalışma e, tam durdurma şeklinde de ortaya çıkabilir. üç aylık dönem içerisinde aralıklı da olsa bir ayın tamamen faaliyetin durması halinde de kısa çalışma devreye girmiş olur. İlk uygulamamız, farkındaysanız, çalışma sürelerinin azaltılması üç ay boyunca. İkincisi ise tam durma, o da üç ay içerisinde bir ayı ifade ediyor.
Her ikisinde de işveren kısa çalışmaya başvuru yapabiliyor.
Tabii ki, tabii ki her ikisinde de başvuru söz konusu.
Peki hocam, kısa çalışma iş yerinde belli işçiler için uygulanabilir mi? Yani aynı birimde çalışan bir işçi için başvurup diğer işçi için başvurmamak veya farklı birimdeki iş, işte A birimi için başvurursunuz, B birimi için başvurmazsınız gibi bir durum söz konusu olabilir mi?
Kısa çalışma başvuruları çalışan özelinde yapılır ve çalışanın ismi belirtilerek e, İşkur'a Excel dosyalar halinde verilir ve ne kadar süreyle çalışacakları, çalışmayacakları ifade edilir bu dosyalarda. Dolayısıyla bir işletme düşünün, bir fabrika düşünün, bir ünitesinde bir çalışan için kısa çalışmaya giderken diğer için gitmeme durumu söz konusu olabilir.
Hı hı.
İşveren bunu tespit edecektir. Ya da bir fabrikanın bir bölümünde tamamen durdurma söz konusu olur, orada çalışanlar için, diğeri devam edebilir. Dolayısıyla kişi özelinde geçtiği için farklı uygulamalar şeklinde, farklı kişilere farklı uygulamalar şeklinde yapılması mümkündür, normaldir.
Kabul edilebilir.
Evet.
Ee, peki hocam, e, işçiye normalde aldığı ücretten daha azı ödenecek kısa çalışmada, değil mi? Devlet tarafından bir ödeme yapılıyor.
Evet.
İşveren bu aradaki farkı mağduriyet oluşmasın diye tamamlayabilir mi? Bunun bir sakıncası var mı hocam?
Ee, şöyle Burak Bey, <clears throat> kısa çalışma ödeneği e, ne miktarından bahsedelim. Ee, kısa çalışma, e, diyelim ki ilk uygulamamızda, yani ilk örneğimizde olan, ilk şeklinde olan çalışma sürelerinin azalması şeklinde olsun. Ee, çalışma sürelerinin azalması şeklinde de, tam durmada da, her ikisinde de çalışanın, kişi özelinde çalışanın son on iki aylık brüt kazanç ortalamasının yüzde altmışı alınarak hesap edilir. Ancak bunun bir üst sınırı vardır. Bu da brüt asgari ücretin yüzde yüz ellisini geçemez. Yani iki bin yirmi yılı için bu rakamlar bin yedi yüz elli iki lirayla dört bin üç yüz seksen lira arasında kişinin almış olduğu ücrete göre değişmektedir. Şimdi sizin sorduğunuz son günlerde en çok sorulan sorular arasında. Çünkü gelir kaybı elbette olacaktır. Şöyle ifade edelim, e, hatta e, bir örnekle açıklayalım. Diyelim ki bir iş yerinde dört bin lira brüt ücrette çalışan bir kardeşimiz olsun. E, bir başka e, arkadaşımız da yine aynı iş yerinde, o da dört bin lira brüt ücrette çalışıyor olsun. İkisi için farklı uygulamaları ele alalım. İlki diyelim ki haftalık e, yirmi iki buçuk saate düşürdü işvereni. kırk beş saati yirmi iki buçuğa düşürdü. Kısa çalışmaya geçti o kişi üzerinde. A kişisi diyelim buna. E, yirmi iki buçuğa düştüğü için e, yani haftalık çalışma süresi yarı yarıya azaldı. Yani on beş gün çalışma, on beş gün e, çalışmama şekline döndüler. Bu durumda dört bin liranın brütün yarısı olan iki bin brüt ücretten, iki bin lira brüt ücretten işveren sorumlu. Çalıştığı süreyle orantılı olarak yirmi iki buçuk saatin karşılığını işveren verecek. Kalan yirmi iki buçuk saatin ise e, karşılığını işte biraz önce söylediğimiz yüzde altmış kural esasında İşkur ödeyecek. Onu da şöyle hesap edelim. iki bin lira e, verdiğine göre işveren diğer kalan iki bin liranın, brüt iki bin liranın yüzde altmışını alacağız. Yani o da e, bin iki yüz lira olacak. Toplamda bu çalışan iki bin artı bin iki yüz, üç bin iki yüz lira kısa çalışma nedeniyle e, gelir elde etmiş olacak. Yani e, dört bin liradan üç bin iki yüz liraya düşecek. Sizin sorunuz bunu telafi edebilir mi?
Evet.
Aslında bugüne kadar kısa çalışma ödeneği konusunda İşkur'un genel uygulaması e, telafi edilmemesi ve yapılacak herhangi bir bordro düzenlemesinin muvazaya neden olacağı ve bu şekilde kısa çalışma ödeneğinin geri alacağı şeklindeydi. Ancak son günlerde özellikle e, S T K'larımız bu konuda çok bastırdılar. Henüz daha yazılı bir düzenleme yapılmadı ama ben dahi yaptığım görüşmelerde İşkur'la vardığımız netice şudur. Biraz önceki örnekten yola çıkarsak işverenin verdiği brüt iki bin lira, yani yirmi iki buçuk saat karşılığını arttırabilirsiniz diyor İşkur. Yani bunu yükseltebilirsiniz. Dolayısıyla bu kaybı siz bu çerçevede telafi edebilirsiniz diyor.
beş bin.
Ödediğiniz saat ücreti üzerinden telafi edebilirsiniz diyor. Gelelim ikinci duruma. İkinci durumda tamamen durdu faaliyet B işçisi için. O da dört bin lira brüt ücret alıyordu. O zaman ne olacak? Hiç çalışma yok. Sıfır gün, sıfır kazanç bildirecek işveren. Ama bu durumda İşkur dört bin liranın yüzde altmışını çalışana ödemiş olacak. Yani dört bin liranın yüzde altmışı bu durumda iki bin dört yüz lira civarında bir rakam yapıyor. Bunu çalışana doğrudan gelir desteği olarak işsizlik sigortası fonundan ödeyecek. Yalnız bu ikinci durumda, yani hiç çalışmama durumda işverenlerimizin bordro düzenlememesi ve bir ödeme yapmamaları gerekiyor.
Hı hı.
İşkur da kabul etmeyeceğini söylüyor yaptığımız görüşmelerde. Yani asıl tehlikeli olan kısım bu ikinci husus.
Siz buraya dikkat çekmiştiniz hocam zaten ilk günlerde daha gündeme geldiğinde.
Evet.
Bu kısım çok önemli. Ee, hani işveren bir iyilik yapayım derken daha sonra e, sıkıntılı duruma düşebilir, değil mi?
Tabii. Diye girebilir, evet.
Evet. Hocam e, işverenlerin yaptığı bir uygulama da bu dönemde hem e, kısa çalışmaya başvuruyor ama kısa çalışma hemen sonuçlanmıyor. Milyonlarca başvuru olduğu söyleniyor çünkü. Milyonlarca kişi bakımından başvuru olduğu söyleniyor.
Evet.
E, aynı zamanda da ücretsiz izin e, konusunda işçiden e, imza alınıyor. E, kısa çalışma çıkmadı diyelim. Bu durumda sizce ücretsiz izin konusunda imza alınması bir e, haklı fesih nedeni olur mu işçi bakımından?
Şimdi şöyle kısa çalış, yani bir defa ücretsiz izinde genel kural siz de daha iyi biliyorsunuz hukukçu olarak çalışanın onayı, yazılı onayının olması gerekiyordu.
Evet.
Ancak şimdi bu sorunuzu son gelişmeyle bağ, birlikte bağlayalım. Şimdi son e, meclise sunulan yasa tasarısında biliyorsunuz ücretsiz izin konusunda da bir adım atıldı ve ücretsiz izine çıkacaklara da işsizlik sigortası fonundan bir ödeme yapılacak.
Evet. Evet.
Dolayısıyla e, benim kanaatim bu yasa geçtikten sonra artık kısa çalışma ödeneğine başvurmuş, orada herhangi bir sonuç elde edememiş olan kişiler açısından otomatik olarak ücretsiz izin seçeneğinin devreye gireceğidir. Yani çalışanın yazılı onayı artık burada aranmayacak. Bu işverenin yönetim hakkına geçmiş gözüküyor maddenin ele alınış tarzı açısından. Dolayısıyla Artık bu haklı sebeple fesih söz konusu olmayacak. Ancak çalışan isterse istifa mekanizmasını çalıştırarak iş yerinden ayrılabilir. O ayrı ama
Bu durumda kıdem tazminatı hak edebilir.
alamaz.
Bu. Evet.
Hak edemiyor. Ancak şu var, yeni tasarıda bir başka maddede üç ay boyunca biliyorsun fesih yasağının işverene getirilmiş olması.
Evet. Evet.
Yani işveren <clears throat> haklı nedenler dışında herhangi bir sebeple fesih yapamaz.
Evet.
Çalışan istifa edebilir ve bu dönemde ücretsiz izin hali aslında iş sözleşmesinin askıda kalma hali olarak biçim değiştirir. Dolayısıyla e, askıda kal- kalma hali olacaktır. Ve bu dönem içerisinde de yanılmıyorsam bin yüz yetmiş yedi lira e, çalışanlara işsizlik sigortasından bir gelir desteği sağlanacak.
Ödeme yapılacak. Bu düzenleme de geriye dönük olarak e, yürürlüğe gireceği için aradaki bütün e, itilafları da aslında ortaya ortadan kaldırmış oluyor.
Şöyle düzenleme şöyle e, Burak Bey, e, yasalaştığı tarihten sonra fesih yasağı geliyor. Önceki fesihler için bu söz konusu değil.
Hı hı.
Ancak e, kısa çalışma ödeneğine daha önce başvurulmuşsa onlar kapsamda tabii ki.
E, işsizlik e, ödeneği hak etmeyen işçiler bakımından bir düzenleme var hocam sanıyorum, değil mi? on beş Mart ve sonrasındaki durumlar için yine taslak.
Evet. Yani işsizlik ödeneği açısından da e, şöyle, kısa çalışma ödeneğine diyelim ki hak edemedi e, kişi. E, ama daha önce e, işsizlik ödeneğinden faydalanıyordu. İşe girdi diyelim. on aylık bir işsizlik ödeneği süresi vardı. altıncı ayında işe girdi. Bakiye dört ayı kalmıştı. Dolayısıyla işsizlik ödeneğinden dört ayı kaldığı için bu kişiler de bu dönem içerisinde işsizlik sigortasından faydalanabilirler.
Hocam e, burada merak edilen bir konuda işsizlik ödeneğinden bahsetmişken kısa çalışma dolayısıyla ödenecek, devlet tarafından ödenecek ücret e, işsizlik e, ödeneğinden, o işçinin işsizlik ödeneğinden mahsup ediliyor, değil mi?
Evet, evet.
Bunun için işçinin rızasına gerek yok.
Gerek kalmıyor, gerek kalmıyor, evet.
Hı. Peki hocam yaşlılık aylığı alanlar var, engelliler var, yabancılar var. Bunların kısa çalışma ödeneği hakkında bir farklılık var.
Engelliler, engelliler e, ve e, yabancı statüsünde çalışanlar, yani çalışma izni olarak alarak çalışanlar da kapsama dahiller.
Evet.
Çünkü onlar adına da işveren işsizlik sigortası primine e, prim ödüyor.
Evet.
Burada kıstasımız işsizlik sigortasına prim ödeniyor olup olmaması öncesinde. Ama e, sosyal güvenlik destek primine tabi olarak çalışan emekliler açısından, e, S G D P ödenen emekliler açısından işsizlik sigortasına prim ödenmediğinden kısa çalışma ödeneğinden onlar faydalanamıyorlar.
Tamam. Hocam kısa çalışmadan sonra en çok merak edilen konu ve muhtemelen de sonrasında en çok ihtilafın çıkacağı konu iş kazası meselesi.
Hı hı.
Ee, burada tabii Yargıtay'ın bir kararı var. Bildiğiniz gibi herkes e, ondan bahsediyor. Ee, orada bir tır şoförü işte Ukrayna'ya gidiyor. Orada H bir N bir domuz gribi virüsünü kapıyor ve bu iş kazası olarak kabul etmiş Yargıtay. Şu dönemde ise çok daha e, Türkiye için daha kapsamlı bir e, salgın söz konusu. Burada işçi işe gidip geliyor olması nedeniyle her durumda iş kazası olduğunu kabul edecek miyiz yoksa illiyet bağı kusur nasıl değerlendirmeli sizce hocam?
Açıkçası bunu, bu konuda e, şu anda tam bir görüş birliği yok. Yani ben bundan önceki e, ilk zamanlardaki görüşümde işverenlere iş kazası olarak bildirilmesi yönünde telkinde bulunmuştum. Kendi danışan firmalarıma da. Ama sonra fikir değiştirdik. Sebebi de şu oldu. Özellikle TOBB, TİSK bunlar e, S G K ile Çalışma Bakanlığı ile yaptıkları görüşmelerde e, bir netice elde etme konumuna geldiler. Şöyle ki e, özellikle S G K ve S G K Başkanlığı e, bildiğim kadarıyla bunu iş kazası olarak değerlendirmeyeceğini ifade etti bu ilgili kurumları. Hatta e, bazı yazdıkları resmi yazılarda da, resmi makamlara yazdıkları yazılarda da bunu e, iş kazası mahiyetinde olmadığı yönünde görüş verdiler. Şimdi pandemi tabii bir salgın. E, dolayısıyla dışarıda da kapılabilir, içeride iş arkadaşında da olabilir. Bunu tespit etmek son derece zor. Yani ben başından beri iş kazası değildir diyordum ama iş kazası olarak bildirin diyordum. Şimdi bunun da sakıncaları olduğu ifade ediliyor S G K tarafından. Dolayısıyla ben bir iş kazası olarak nitelendirmiyorum. İşverenlerin de bunu iş kazası olarak bildirmelerine gerek görmüyorum şu aşamada.
Evet, çok önemli.
Zaten evet, S G K da bunu daha çok meslek hastalığı çerçevesinde değerlendiriyor. Son yazılarında bir gripten herhangi bir farkı yok deniliyor. Dolayısıyla hastalık sigortası kapsamında değerlendirecekler gibi gözüküyor. Ama yani biz bunu böyle söylemekle birlikte ileride açılacak davaları siz hukukçusunuz daha iyi bilirsiniz. Ee, bir yön vermiş olmuyoruz. Yani sonuçta idarenin kararları yargıyı bağlamaz. İleride açılacak davalarda ne olur, seyri ne olur bilemiyoruz. Ama yani bu tüm küresel ölçekli bir salgın olduğundan dolayı ben hani iş kazası olarak değerlendirilmesinin mümkün olmadığı görüşündeyim.
Teşekkürler hocam. Ee, Cem Hocam, karantina uygulaması veya işte sokağa çıkma yasağı nedeniyle işçi işe gelemiyorsa, e, işveren de e, bu işçiyi işten çıkarmak istemiyor, işi durdurmak istemiyor. Ücret ödemek zorunda mı bu durumda? Yani iş akdi devam ediyor ama e, ücret yükümlülüğü devam eder mi?
Şimdi tabii bu da bugüne kadar hiç karşılaşmadığımız konulardan bir tanesiydi.
Evet.
Bu konuda da farklı görüşler var. Ee, mesela şurada hemen bir hocamızın görüşünü ben bulabilirsem size de onunla paylaşayım.
Ee, genel olarak mesela sokağa çıkma yasağı ve karantina dönemi aslında bir zorlayıcı sebep, öyle değil mi?
Evet, evet.
Yani iş hukukundaki zorlayıcı nedene dayanmakta ve bu nedenle de iş sözleşmesi askıya alınmakta. E, dolayısıyla askıya alındığı gibi askı hallerinde mesela e, yıllık izin devreden çıkar biliyorsunuz. Yıllık izin işlemez, kıdeme bağlı haklar işlemez.
Evet.
Bu bağlamda da hani ücret e, ödeme yükümlülüğünün ben aslında bir anlamda kalktığı görüşündeyim. Ama tabii ki buna da ileride yargı karar verecektir.
Peki e, bu hallerde karantina veya sokağa çıkma yasağı var. Bir de işçi açısından değerlendirelim. E, işçi e, evet e, o iş yerinde durma yok vesaire ama ben gidip gelirken veya iş yerinde e, bu hastalığa yakalanmaktan korkuyorum. Bu nedenle e, işe gitmek istemiyorum diyebilir mi?
Hayır, şunu yani kaçınma hakkı altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş, İş Sağlığı Güvenliği Yasası on üçüncü maddesinde düzenlenmiştir.
Hı hı.
Kaçınma hakkı olabilir. Ancak kaçınma hakkının da bir takım koşulları var. Birinci koşul, kaçınma hakkını kullanabilmesi için iş yerinde işverenin özellikle iş sağlığı ve güvenliği yasasından kaynaklanan yükümlülükleri yerine getirmemesi durumunda devreye girer. Yani gerekli hijyendi, sosyal mesafeydi, işte alınması gerekli bütün tedbirleri almamışsa işveren, çalışan bunu kanıtlayıp bunu özellikle iş yerindeki iş güvenliği kuruluna bildirmişse, hatta yetinmeyip bunu bakanlığa bildirmişse, evet o zaman kaçınma hakkını kullanabilir. Ama gidiş geliş esasında böyle bir şey söz konusu değil, iş yeri anlamında söylüyorum. Ee, ama eğer işveren bütün bu önlemleri almış, buna rağmen kaçınma hakkını kullanıyorum derse o zaman e, fesih de haklı nedenle fesih devreden çıkar e, ve tazminatını alamaz diye düşünüyorum.
Hocam e, sizi yakalamışken bütün merak ettiğimiz konuları işin uzmanı olarak soralım diyoruz. Bir e, son sorum var.
Ederim.
E, şimdi salgın nedeniyle veya salgın gerekçe gösterilerek iş akitleri sonlandırıldı bu dönemde. Hala da sonlandırılmaya devam ediyor. Henüz e, söz konusu taslak yürürlüğe girmediği için, kanunlaşmadığı için. İhbar tazminatı hangi durumda ödenmeli, ödenmemeli konusunda bir tereddüt var. Salgın nedeniyle iş akdi işçi tarafından da, işveren tarafından da sonlandırılırsa bu gerekçe doğruysa kıdem tazminatı ödenecek hak ettiyse evet. Bu kenarda duruyor ama ihbar tazminatı konusunda bir tereddüt var hocam. Hangi ödenmemeli?
Şimdi gene zor, evet, gene zorlayıcı sebepten devam edersek, çünkü zorlayıcı bir sebep ortaya çıktı kanun, özellikle bu salgın zorlayıcı sebep olarak kabul edildi.
Evet. Evet.
Zorlayıcı sebep durumunda çalışan hizmet akdini feshederse sadece kıdem tazminatını alır. Eğer işveren feshederse zorlayıcı sebep durumunda hem ihbarı hem kıdem tazminatını ödemek durumunda kalacaktır.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet. Herkese sevgiler sunuyorum. Sağlıkla kalsın herkes.
Çok sağ olun hocam.
Sizler.
Bu dönemde e, kimse kusurlu değil.
Nerede?
E, hiçbirimiz kusurlu değiliz ama hepimiz mağduruz maalesef.
Aynen.
İnşallah bir an önce geçer, e, bu sorunların üstesinden geliriz. Çok teşekkür ederim hocam.
İnşallah. Dileğiyle. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.